Merhaba sevgili UmutSen takipçileri. Bugün göçmen kadın emeğini, genel olarak kadın emeğini ve aslında buradaki dayanışma ilişkilerini konuşmak üzere ara- araştırmacı Lülüfer Körükmez'le beraberiz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ee, ben öncelikle şunu sormak istiyorum. Ee, tabii ki çok ciddi e, sayıda e, sığınmacı bulunuyor şu an Türkiye'de ve e, bu grup içerisinde daha görece daha kırılgan olan, e, kırılgan bir grup sayılan kadınlar var. E, ve göçmen kadınlar e, istihdam anlamında hangi e, iş alanlarında ne kadar güvenceli olarak çalışabiliyorlar?
Hı hı. Ee, aslında göçmen kadınlar dediğimizde de çok geniş malum bir e, grubu kastediyoruz. Ee, en çok üzerine konuşulan elbette ki Suriyeliler ve bunun içerisinde Suriyeli kadınlar diyebiliriz ama e, işte hala daha e, ev içi hizmetlerde çalışan işte e, eski Sovyet ülkelerinden tutun da Filipinlere, Türkmenistan'a kadar farklı ülkelerden gelen kadınlar da var.
Hı hı.
Afganlar e, keza e, diyebiliriz. E, Suriyeli kadınlar özelinde söyleyecek olursak aslında yoğunluklu olarak e, tekstili başlangıçta söyleyebiliriz. Ama e, iş bulabildikleri, girebildikleri her alana girdiklerini görüyoruz bir yandan da. E, özellikle mesela ev içi e, parça başı hizmetlerde çok çalıştıklarını görüyoruz.
Hı.
E, ev temizliği gibi alanlar, hani e, ev içi hizmetler alanında daha az görüyoruz Suriyeli kadınları. E, ama çoğunlukla küçük e, veya esnaflarda çalışan, hani mutfakta, tezgahtarlık vesaire gibi. Ama temel olarak e, atölyelerde, çeşitli atölyelerde e, çalıştıklarını söyleyebiliriz.
Ee, ve yani burada çalışırken oldukça güvencesiz olduk, güvencesiz bir çalışma ortamında olduklarını biliyoruz aslında ama biraz açabilir miyiz? Yani nasıl bir güvencesizlik boyutundan bahsediyoruz?
Yani aslında e, neredeyse tamamen bir güvencesizlikten bahsedebiliriz. Bu e, sadece e, enformel çalışma, yani sigortasız çalıştırma e, baştan, başta geliyor elbette ki. Ama beraberinde sigortasız çalışma ile birlikte sağlık güvencesinin olmayışı, yani herhangi bir iş kazası e, olduğunda herhangi bir e, güvence olmamasından bahsediyoruz. E, aynı zamanda iş güvencesi olmasından bahsediyoruz.
Ücret güvencesinden, e, o güvencesinin olmasından bahsediyoruz. Yani asgari ücretin çok daha altında, çok daha kötü sömürü koşullarında çalıştıklarını, e, söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ama aynı zamanda çalıştıkları fiziki koşulların da kötülüğünden bahsedebiliriz aslında. Yani havasız atölyeler ki özellikle Covid döneminde bunun ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. E, çok hani tozdan, e, kirlilikten, işte yeterince havalandırmamaktan tutun da çalıştıkları sektöre göre, e, o işin, e, sebep olduğu çeşitli hastalıklara da açık hale geliyorlar. Ancak bunları telafi edecek herhangi bir, e, sağlık hani, e, koruması ve güvencesi de söz konusu değil. E, öte yandan aslında, e, Türkiye'de pek konuşmadığımız, e, bir başka mevzu da emeklilik güvencesinin olmayışı.
Hı.
Emeklilik, e, biliyoruz ki hani, e, hayatımızda çok önemli çünkü, e, çalışma, e, yaşı, e, ve fiziksel olarak buna ve aynı zamanda mental olarak elbette ki dayanma raddemiz belirli bir yaşa kadar. E, halihazırda bütün gruplar için emeklilik ne kadar zorlaştığını biliyoruz elbette ama, e, Suriyeliler için örneğin, e, formal ya da enformel çalışıyor olsunlar fark etmeksizin emeklilik ihtimali maalesef yok Türkiye'de oldukları, e, süre boyunca. Bu da şu anlama geliyor.
Hı hı.
Zaten bu kadar kötü koşullarda çalışan, e, kişilerin, e, artık çalışamaz hale geldiklerinde gerek yaştan gerek malulen emekli olmaları gerektiğinde herhangi bir gelirlerinin ve güvencelerinin olmayışı demek. Dolayısıyla, e, çok hani net bir şekilde söyleyebiliriz ki hem kadınlar için özellikle ve genel olarak bütün göçmenler için aslında, e, bedenleri sağlam olduğu sürece, e, emeklerini satabildikleri sürece sadece geçimlerini sağlayabiliyorlar ve bunun ötesinde herhangi o iş herhangi bir gelecek vadeden bir iş, e, olmuyor maalesef diyebiliriz.
Hı hı. Emm, burada tabii bu sürecin başka bir boyutu da Türkiye'li kadınlar. Emm, Türkiye'li kadınların da büyük bir çoğunluğu çok güvencesiz iş alanlarında çalışmaya mahkum ediliyorlar ve burada, emm, bu alandaki iletişim nasıl? Göçmen kadınlarla, eee, Türkiye'li kadınlar arasındaki iletişim ve hatta belki dayanışma ilişkileri mevcut mu?
Hı.
Eee, nasıl bir iletişim şekli var?
Hı hı. Eee, bu soruya geçmeden önce eğer izin verirseniz bir önceki soruya bir katkı daha yapmak isterim.
Tabii ki, buyurun.
Eee, yine yani kadınların özellikle, eee, çalışırken maruz kaldıkları, eee, istismardan da bahsetmek gerekiyor. Bunu, eee, atladığım için üzgünüm.
Evet.
Eee, yani işe giderken, evden çıktıktan işte dö- geri dönünceye kadar iş yerinde, sokakta, otobüste, eee, her türlü hani sözlü ve fiziksel, eee, tacize açık hale geliyorlar, şiddete açık hale geliyorlar.
E, ve pek çok kadının bunu e, çeşitli biçimlerde deneyimlediğini de görüyoruz. Dolayısıyla e, çalışma alanının korunmaması, hani düzenlenmemesi otoritelerce bu e, şiddet e, ihtimalini ve şiddet gerçekleştiğinde e, cezalandırma ve koruma mekanizmalarında olmayışının e, sonuçlarını da yaşamak zorunda kalıyorlar maalesef. E, diye bir hani önemli, küçük ama önemli bir e, ekleme yapmış olayım.
Hı hı. Evet. Evet.
Türkiye'li kadınlarla ilişkiler aslında oldukça zor, şu anlamda zor.
Hı hı.
E, benim çalıştığım gruplar, yani e, şimdiye kadarki araştırmalarımı yaptığım gruplar alt e, sosyoekonomik sınıftan kadınlar. E, Türkiye'liler için de Suriyeliler için de aynı şeyi söyleyebiliriz.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, bu kişiler aslında bir yoksulluk ortamında, bir güvencesizlik ortamında bir araya geliyorlar. Gerek mahallelerde gerek iş yerlerinde.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bu iş yerlerinde ve mahallelerde yoksulluk içinde birbiriyle rekabet etmek zorunda bırakılan veya böyle zorunda bırakılmış hissedilen kişilerin karşılaşmalarından ve temaslarından bahsediyoruz.
Hı.
Dolayısıyla e, yani çok önemli olan ve özellikle sivil toplumun, işte politikanın çok bel bağladığı temas meselesi e, olumlu değil, olumsuz sonuçlar vermeye başlıyor.
Hı hı.
E, o aradaki duvarlar yıkılmıyor e, ve sürekli olarak aslında e, ne diyelim e, bir hesaplaşma da günlük hayatta gerçekleşiyor. Nedir bu hesaplaşma? E, işte Suriyeliler geldi, Türkiye'liler işini kaybetti inancı tırnak içinde. E, sürekli ve farklı biçimlerde tekrarlanıyor.
Hı hı.
Soru olarak yöneltiliyor, cevaplanıyor Suriyeliler tarafından. Neden savaşmadınız, geldiniz? Ne zaman gideceksiniz, ne zaman geleceksiniz? Ne kadar maaş kazanıyorsun, ne kadar kazanmıyorsun gibi. Ve bunu takiben diğer yabancı düşmanlığı, ayrımcılık, ırkçılık içeren pratikler de maalesef ki arkasından geliyor. Bunlar kadınlara özel olarak yeterince örneğin çocuk bakımını doğru yapıp yapmadıkları ya da işte e, ne kadar bedensel görünüşlerinin e, geleneksel rollere uygun olup olmadığına kadar çok geniş bir alanda bu e, çatışma ortaya çıkabiliyor.
Hı hı.
E, yine de şunu hani tabii ki e, olumlu örneklerin olduğu yerleri de gördüğümüzde aslında neyin olması gerektiğini de anlıyoruz. Örneğin kadın kooperatiflerinde e, birlikte çalışan kadınlarda bu olumsuz fikirlerin çok daha az, temasın olumlu sonuçlarının çok daha yüksek olduğunu gördük aslında. Çünkü orada rekabet eden değil, birlikte üreten ve birlikte kazanan e, ve aynı zamanda güvenli bir arkadaşlık ve işte şey, e, ne diyelim, ortaklık duygusunun beslendiği ortamlar olduğunu gördük. Dolayısıyla aslında, e, bu yırtıcı, sömürücü piyasa içerisinde kadınların bir araya gelmesi, e, olumludan çok maalesef ki olumsuz şeylerde, sonuçlarda yaratıyor. E, öbür yandan, e, şunu da görüyoruz, yani Türkiye'li kadınlar da, e, bu kuş, yani yoksulluk, söm-, işverenin sömürüsü, düşük ücretler, kötü çalışma koşullarından, e, muzdaripler. Suriyeli kadınlar da.
Hı hı.
Suriyeli kadınların artı dezavantajı elbette ki geçici koruma statüsü altında olmaları, eğer bu statüleri varsa. Bir kısmının bu statüleri yok veya kayıtlı oldukları iller dışında başka yerlerde çalışıyorlar, başka illerde.
Hı hı.
Dolayısıyla, e, başlarına herhangi bir şey geldiğinde, yani işte ücretlerine el konulduğunda ya da herhangi bir tacize uğradıklarında, e, otoritelere başvurduklarında, polise gittiklerinde örneğin ya da işte herhangi bir <clears throat> ilgili kuruma başvurduklarında daha cevap alamamaları daha ihtimal, e, negatif cevap al-, almaları ihtimali, ihtimali daha yüksek. Türkiye'li kadınlarla farkı aslında biraz burada ortaya çıkıyor. Çalışma, hani, e, çalışma koşulları bakımından söylüyorum. E, dolayısıyla bu ortam içerisinde, e, öz-, çok hani düzgün uygulanması gereken politikalar gerçekleştirilmesi gerekiyor ki ister mahallede ister iş yerinde olsun insanlar bir araya geldiğinde oradan olumlu bir ortaklık çıkabilsin.
Hı hı. Eee, yani aslında üçüncü sorum da biraz bununla ilgiliydi. Yani, eee, emek süreçlerinde Türkiye'li kadınlar da sığınmacılar kadar olmasa da katmerli bir sömürüye maruz kalıyorlar ve acaba bu iki, emm, kadın grubunu nasıl buluşturabiliriz? Bunun yolları nerelerden geçer, eee, diye soracaktım.
Hı. Yani bunun bir tanesi az önce bahsettiğim örnek, e, elbette ki, e, yani çalışma ortamının düzenlenmesi, korunması, gerek Türkiye'lilerin gerekse, e, Suriyelilerin ve bu doğrudan devlet politikalarıyla ilgili ve maalesef ki biliyoruz ki Türkiye'de ekonomi büyük oranda enformel sektör üzerine kurulu. Enformel sektör ne demek? Aslında, e, aynı ve hatta daha fazla üretim için çalışanların, işçilerin daha fazla sömürülmesi, daha düşük ücret alması vesaire demek. Dolayısıyla ekonomi bunun üzerinden yürüdüğü sürece devletin bunu yapma ihtimalinin düşük olduğunu düşünüyorum. Çünkü tam da kaynağı buradan geliyor devlet ekonomisinin. Ee, ancak tabii ki devlet tek, e, aktör değil bu alanda. Ee, işte sendikalar, ondan sonra sivil toplum örgütleri, aktivistler, e, kadın hareketi elbette ki çok önemli. Şu an hani hızlıca aklıma gelen aktörler ve tabii ki, e, Sıradan insanlar hepimiz teker teker e, burada önemliyiz.
Evet.
Değiştirici, değiştirici olma potansiyeli taşıyan aktörler olarak söylüyorum. Dolayısıyla sivil toplum örgütleri e, kendi sahadaki aksiyonlarını organize ederken e, bunları göz önüne almak durumunda. Yani örneklerden bir tanesi şudur. Hem Türkiye'li hem Suriyeli kadınlar için e, bir araya gelmeyi artırmak için örneğin mesleki programlar düzenleniyor. Halbuki o mesleki programların işleyişinin kendisi de e, bir ne diyelim soru alanı aslında ama kadınlar o eğitimleri aldıktan sonra işte bu yıkıcı piyasa içinde çalışacaklar. Dolayısıyla o ortaklık kurma alanının çok sınırlı olduğunu farkına varması sivil toplumu ve buna yönelik programlar geliştirmesi gerekiyor. Sendikalar keza, evet sendikaların elleri kolları çok dolu, e, bunun farkındayız. E, Ancak Türkiye'liler ve diğer Türkiye'li olmayanlar gibi bir ayrım tam da e, kendi aslında amaçlarını, gündemlerini en gerçekleştirmelerin önündeki engellerden bir tanesi. Çünkü e, görüyoruz ki zaten e, farklı işçi grupları, e, farklı emek hani şey sahipleri diyelim, e, geldikleri ülkelere göre ayrıştırılıyor işveren ve politika tarafından ve birbirlerine alternatif olarak konumlandırıyor. Dolayısıyla sendikalar eğer bu alternatif konumlandırmayı kırmayıp bunu takip ederlerse kendilerini elbette bir çıkmazda bulacaklardır. Dolayısıyla sendikaların alması gereken aksiyonlar var. Ee, öbür yandan da elbette ki kadın hareketi, kadınlar üzerinde konuştuğumuz için özellikle söylüyorum bunu. Ee, Türkiye'de kadın hareketi çok hani e, güçlü, hem örgütlü kadın hareketi hem de e, örgütlü olmaksızın kadınların e, çeşitli hareketlere daha gevşek biçimde eklemlenmeleri veya geri çekilmeleri.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, kadın hareketinin de çok daha hani önüne ciddi bir gündem alarak e, Suriyeli veya Suriyeli olmayan diğer bütün göçmen mülteci kadınlar için e, birlikte hareket etme alanlarını çoğaltması gerekiyor. Sadece e, dayanışma sözünün kurulmasından bahsetmiyorum. Bu, bu sözü kurmak çok önemli. Ancak aynı zamanda hakikaten aksiyon alınması anlamında söylüyorum. Ve elbette ki e, biz sıradan insanlar e, yapmamız gereken şeyler e, var. Hakikaten e, işte e, ne diyelim ayrımcılık içeren, dışlama içeren, yabancı düşmanlığı ya da ırkçılık içeren her türlü sözden, imadan kaçınmak ve bu tür şeylerde bulunanlarla bir şekilde diyalog geliştirmek e, durumundayız. Terslemek ve atmak değil ama diyalog geliştirmek ve değiştirmek yönünde e, enerji sarf etmek zorundayız diye düşünüyorum.
Hı hı. Eee, benim sorularım bu kadardı. Çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Emm, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eee, eklemek istediğim şey aslında, emm, yani bu söylediklerimin bir özeti olabilir. Hepimiz aslında piyasa ve, eee, devlet politikalarının, uluslararası, eee, sistemlerin, yani uluslararası mültecilik ve koruma sisteminin, uluslararası insan hakları sisteminin, bu sistemleri çoğaltabiliriz. Aslında karşısında çeşitli biçimlerde, eee, durumlara göre avantajlı, dezavantajlı, kırılgan, kırılgan olmayan olarak konumlandırılıyoruz ve bu çok değişken oluyor. Bir durumda şuradayken öbür durumda burada olabiliyoruz.
Evet.
Bunun çok farkına varıp aslında durduğumuz zemini temel bir noktada, e, ortaklaştırmamız, e, gerekiyor ve bunun üzerine çok düşünmemiz ve hareket etmemiz gerekiyor. E, umarım bunu yapmak için daha hani güçlü adımlar atabiliriz.
Çok teşekkürler. Eee, evet, sevgili Umut-Sen takipçileri.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Eee, bugün, emm, göçmen kadın emeğini ve genel olarak aslında Türkiye'de kadın emeğinin durumunu ve buradaki dayanışma ilişkilerinin imkanlarını konuştuk. Araştırmacı Nilüfer Körükmez ile. Eee, sekiz Mart yaklaşırken, emm, kadınların, emm, gündemini daha fazla Umut-Sen, eee, T V'de, Umut-Sen T V'ye taşımayı planlıyoruz. Emm, göçmen kadınların, eee, haklarını, eee, savunmak, eee, ve hayatın her alanında, eee, var olduklarına dair, eee, feminist mücadeleyi büyütmek hepimizin, eee, görevi olarak görüyoruz. Eee, başka bir yayında görüşmek üzere.